Değerli dostlarım, Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig'ini okuyoruz. Profesör Doktor Abdülreşit Rahmeti Arat Hoca'nın Türkçe'ye kazandırdığı tercümesiyle beraber 1548. beyte geldik. Bu aynı zamanda 24. bölüm olmuş oluyor. Hükümdar, bölümün başlığı Hükümdar Küntoldu'nun Öğdülmüş'ü çağırdığını söyler. Hükümdar Aytoldu'nun yası sona erince onun oğlunu çağırtarak ona öğüt ve nasihatte bulundu. Aytoldu vefat ediyor biliyorsunuz. Daha önceki bölümde detaylı olarak okuduk. Bu vefat etmeden önce hem hükümdara bir vasiyetname gönderiyordu, hem oğlu Aytoldu'ya da nasihatleri olmuştu. Şimdi hükümdar Aytoldu'nun oğlu Öğdülmüş'ü çağırarak kendisine vaaz-ı nasihatlerde bulunuyor. Dedi ki, ey oğul, fazla üzülme, keder geçer ve arkasından sevinç gelir. Dünya hayatı böyledir zaten. Bir keder, bir sevinç, bir sevinç, bir keder, böyle gider. Bu keder yalnız sana dokunmadı. Bu benim içinde sonsuz kaygı ve üzüntü oldu. Aytoldu'nun ölmesi. Gönlünü çökertme, kendini avut, benim yanıma gel ve hizmetimde bulun. Baban öldüyse ben de sana bir babayım. Ben sana babalık edeyim, sen de bana oğul ol. Ne kadar güzel bir yaklaşım. Yani bir vezirine, Aytoldu'nun oğluna ne kadar güzel bir yaklaşım. Hükümdar kendisine yakışanı yapmış oluyor. Öğdülmüş'ün hükümdara cevabı nedir peki? O da ey hükümdar diyor. Allah sana devletin başında uzun ömürler versin. Ben senin himaye ettiğin bir kulunum, senin hizmetkarınım, hükümdar için canım feda olsun. Babamın canı hükümdarın hizmetinde feda oldu. Allah sana bu kulu da feda etsin. Çocuk babasının mektubunu çıkardı, edep ve hürmetle hükümdara takdim etti. Hani ölüm döşeğinde Aytoldu Öğdülmüş'e yazdırdığı mektup bu. Hükümdar mektubu aldı ve açıp okudu. Ne demek istediğini anladı ve dedi: ne yazık ey akıllı insan, ey merhametli insan, ey insanların ileri geleni, kapımı kimsesiz ve yerini boş bıraktın.
Hayattayken hizmet ettin ve hakkımı ödedin. Ölürken de beni düşündün ve benim için üzüldün. O mektubu okuyunca ne yapıyor? Öldükten sonra bile aslında hükümdara hizmetini devam ettirmiş oluyor. Ben senin hakkını ödeyemedim. Senin hakkını bizzat Allah ödesin. Sen beni bugün nasıl memnun ettiysen Allah da seni öyle memnun etsin. Hükümdar sözünü kesti, gözünden yaşlar akıttı, öğüdülmüş keder içinde oradan kalkıp çıktı. Gönlünü sıkıntı içinde gelip evine girdi. Birkaç gün herkese kapısını kapalı tutup kederiyle baş başa kaldı. Oğlu Aytoldu için ölüm aşı yaptı. Fakirlere gümüş ve ipekli kumaşlar dağıttı. Babasının matemini böyle hayırlı işler yaparak geçirdi. İyi insanları kendisine ahbap edindi. Baba öğüdünü tuttu ve doğruluktan ayrılmadı. Saadeti günden güne arttı, güneşi parladı. Şimdi akıllı, görmüş geçirmiş ve memleket işini bilen insan ne der dinle. Baba nasihatini sen sıkı tut, sıkı. Günün kutlu olur ve sana her gün bir sevinç getirir. Yani baba nasihati böyle bir şeydir. Babanı, anneni hoşnut eyle, onlara hizmet et. Bu hizmet karşılığı binlerce fayda elde edersin. Hatta Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor Cenab-ı Allah bu konuda? Onların yanında onların herhangi bir davranış ve sözüne karşı öf bile deme. Hükümdar da o günden itibaren gayretle çalıştı, günden güne iyi kanunlar vaz etti, halk zenginleşti, memlekette nizam kuvvetlendi, halk hükümdara dua etti. Yani çalışırsa bir hükümdar, hükümdarın çalışmasını nerede göreceğiz? Halkın zenginleşmesinde, refahında göreceğiz. Halk zenginleşiyorsa, refaha ulaşıyorsa, memnunsa hükümdar da güzel çalışıyor demektir. Buradan bunu da çıkarabiliyoruz. Hükümdar bir gün tek başına oturuyordu. Elindeki kitabı bıraktı ve uzun uzun düşündü. Bir yere aklı takılmıştı. Anlayamadı. Sormak için birini aradı fakat kimseyi de etrafında göremedi. O zaman Aytoldu'nun faziletlerini hatırladı ve ah yazık, o erler eriydi dedi. O bana iyi arkadaş idi ve bargahımın süsü idi. O her işinde halkın faydasını düşünürdü. Arkadaşım kayboldu, yeri boş kaldı. Hani bu boşluğu dolduracak bir insan?
Sonra birdenbire Aytoldu'nun oğlu Öğüdülmüş'ü hatırladı ve dedi ben bu iyi işi unutmuştum. Aytoldu ölürken oğlunu bana emanet etmişti. Hayret, ben onu nasıl unuttum? Babası öldü ise oğlu hayattadır. Birini kaybettim, bari birini tutayım. Derhal adam gönderdi, Öğüdülmüş'ü huzuruna çağırttı ve bu işi de böylece yerine getirdi. Buradan enteresan bir şey, bir mesajı da veriyor bize Yusuf Has Hacip. Bakınız, babası Aytoldu, vezir, Vezir-i Azam vefat ediyor. Oğlunu çağırtıyor, ona bir mektup sunuyor, oğlunun meziyetlerini, faziletlerini anlatıyor. Buna kederleniyor Aytoldu'nun vefatına. Oğlan tabii bu mektubu takdim ediyor. Kendisi arz endam ettikten sonra geri evine dönüyor. Belki de uzunca bir müddet sonra bir ihtiyaç hissettiği zaman bir danışma, bir bilgi sorma ihtiyacı, o düşünce, o tefekkür esnasının sonunda Öğüdülmüşü, yani Aytoldu'nun oğlunu hatırlıyor. Şimdi bazen şöyle olur, bir devlet büyüğünün yanına gider şimdiki zamanda bir şeyler söyler, sunar. Çıkınca işte bir iki gün içerisinde hemen bana dönecek diye bekler. Ya devletin başındaki insanların kafası her zaman karışık ve sıkışıktır. Bir sürü işlerle uğraşırlar. Hemen sen, bütün işi, adamın işi senin verdiğin mektup, senin yaptığın rica, senin yaptığın arz değildir ki. Unutabilir. Ha, bir mesele olacak, bir şey olacak, bir olay olacak. O olayla birlikte hatırlayıp çağırabilir. Bu 24. bölümü bitirmeden bir şey daha ekleyeyim şu konuda. Nedir o? Yusuf Aleyhisselam yanından kurtulacak zindandaki arkadaşlarından birinin anlattığı rüyadan mütevellit kurtulacağını anladı. Ve o giderken ne dedi? Efendinin yanında beni an. Yani kendisiyle ilgili efendisine bilgi vermesini istedi. Ne oldu? Şahıs unuttu. Ona hani şarap içecek, içki ikram eden şahıs, hükümdar kimdi? Firavun. Unuttu. Bir müddet geçtikten sonra bir rüya gördü hükümdar Firavun. Gördüğü rüyayı o zamanın din insanları yorumlayamadı. Müneccimler, işte sihirbazlar, hokkabazlar yorumlayamadı. O zaman zindandaki arkadaş kontekste, yani bağlamında hatırladı.
Ben Yusuf'un yanına gideyim dedi. Ondan sonra biliyorsunuz o kıssa, o en güzel kıssada Yusuf Aleyhisselam'ın zindandan kurtuluşu ve Mısır'a sultan oluşunun başlangıcı yapılmış oldu. Evet, burada 24. bölümü tamamlıyoruz. Bir diğer bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz efendim.